Selamlar arkadaşlar. Ben Rüya. Harikalar Diyarında kaldığımız yerden devam edeceğim diyeceğim de geçen videonun muhtemelen tamamını hızlandırdım. Çünkü hani hep en başta bildiğimiz şeyleri yapıyoruz ya. Zırhımı da çıkartayım da. Hmm, sıkıcı olacağını düşündüm. Zaten bir sohbet falan da yok. O yüzden hızlandım.
Şu an istersen sohbet edebiliriz.
Şimdi aynen. <laughs> Annem de var. Tek zaten serverda tek ikimiz varız şu an. Ee, biz ayrıyız şu an ama sohbet edebiliriz. Aynı zamanda e, evi yapacağım için şimdi annem dedi videoya al bari bunu dedi. Ben dedim tamam, mantıklı. <laughs> Allah düştük. Bu yüzden
Ben şey patates falan ekeceğim.
e, evimizi yaparken videoyu alacağız. Burada köpek yaptım. Arkadaşlar baksanıza renklerine. Daha önce hiç görmediydim bu renk. Demek ki varmış. Bu arada e, şuradan bir şey alalım. Birinin tasmasını değiştirek en azından. Tasması yokmuş gibi duruyor. <laughs> Neyse. Zırhımızı giyelim. Ben evi yapacağım yeri ayarladım. Aslında bakın şuraya. Ya zaten şimdilik böyle yapıyoruz ama daha sonra düzel, daha güzel olacak buralar. Ee, boşuna harikalar diyarı demiyoruz sonuçta, değil mi anneciğim?
Aynen öyle.
Ee, evi yapacağım yer burası olacak. Çok büyük bir ev yapmayacağım. İki katlı falan.
Mütevazı.
Değişik. Aynen. Değişik bir ev olacak işte. Öğrenci <laughs> evi ne bekliyorsun <laughs> diyormuşum.
Şimdi gece uyuyacak mıyız?
Ee, evet uyuyalım.
Yani.
Daha demin arkadaşlar annemi uyutmadım.
<laughs>
İlk başta uyutmayacaktım. <laughs> Ama gitti uyudu. Bu yüzden köpek evcilleştiremedim. Sonradan gece olunca uyutmadım. <laughs> Bu arada saat gece biri on iki geçiyor Ramazan ayında.
Neyse artık şöyle ben aydınlatırım. Bunları da alalım.
Sahura da kalkacağız. <laughs>
Kalkmayacağız sahura <laughs> yani yapacaksın yatacaksın.
Balımızı da alalım arkadaşlar.
Direkt oturuyoruz sahura kadar.
Burada gördüğünüz gibi üç dört tane balım oldu. Birini içeyim ben. Yiyeyim deniyor. Oo, mis gibi. Yedim. Doymadım ama. Çünkü doyumsuz. <laughs> Evet, biraz odun toplayalım. Burayı odun topladığımız kısmı hızlandıralım. Değil mi?
Evet arkadaşlar. <laughs> Geri döndüm. Bayağı odun topladım. Zaten izlediniz daha demin de. Şunları da birleştireyim bari. Hmm. Meşe bayağı topladım. üç stekten fazla. Huş. Birazını huşun şeye atmışım. Sandığa atmışım. Onları da alalım. Yine. Huş da topladım. Biraz da ladin topladım. Neyse. Görmedik arkadaşlar. <laughs> Ee, çitleri yanımıza alalım. Çitler lazım olacak çünkü aklımda olan şey için. Meşe tahta da lazım olacak. Ee, hı, burada. Hmm. Buralarda bir yerde crafting table vardı. Şeyden, tahtadan tasarruf etmek için her şeyi yapacağım <laughs> arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz.
Hmm. Şimdi kenarlara şöyle ilk önce koyalım. Hmm. Burada olması lazım şey. Bir tane koyalım da. Normalde kenarlara koyu meşe koyacaktım. Koyu meşe biyomunu daha gidemediğim için. Şimdi arkadaşlar on bire on birlik bir alanda yeri kazdım. Altına meşe tahta koyacağım. <clears throat> Meşe basamağa çevirip öyle koyacağım ama dediğim gibi <laughs> tasarruf etmek için her şeyi yapacağım.
Cimrilikten.
<laughs> Evet. Tahtanın daha az gitmesini sağlamak amaçlı. Çünkü zaten yarım basamakta arkadaşlar biliyorsunuz mob doğamaz. <laughs> Örümcek bile doğamaz. Bu yüzden hani tam koymaya gerek yok. Size de önerim budur.
Evet arkadaşlar, çatıyı da yaptım. Çok şey olmadı ama çatıyı sonradan muhtemelen değiştireceğim. Bacasını da yaptım. Şu an buradan gözükmüyor. Bakın şöyle bacayı da yaptım. Uzaktan biraz gözüküyor. Yani kötü olmadı da çatıyı değiştireceğim birazcık. Şöyle iki bloklu bir üç bloklu falan yapacağım. Yani daha şey gözükecek, dik gözükecek. Çünkü bu şekilde çok sade durdu birazcık. Neyse. Bu bölümde bu kadar. Yaptıklarımız zaten bir sürü şey yaptık bence. Ee, bir sonraki bölümde eğer videosunu çekersem muhtemelen inek avlamaya çıkacağız. Deri için. Çünkü büyü masası yaptığım halde şurada ona kitaplık yapamadık. Henüz yetecek kitaplık olmadığı için.
Ben yatağı alayım şeye gideyim madende yatmaya.
Anne videoyu bitiriyorum.
Ha pardon.
Ya videoyu bitirirken nasıl <sighs> unutabilirsin ki?
E, beraber oynuyoruz zaten.
Tamam da videoyu bitiriyorum. Bırak da bitireyim. Değil mi arkadaşlar? Aa, yine videomu sabote ettim. <laughs> ee, Böyle. Yani videoyu beğenmeyi unutmayın demeyeceğim. İsterseniz beğenirsiniz, istemezseniz beğenmezsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ama yorum atarsanız sevinirim. Yani yorumlarınızı görünce daha çok video çekesi geliyor insanın çünkü. Değil mi? Ce- cevap verin bu sefer.
Evet.
<laughs>
Aynen öyle.
Yani izlediğiniz için teşekkür ederim.
Sen yeter ki cevap iste yavrum.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.